Bir daha konuşmam söyle.
Konuşma lan. Çık git lan.
Çık lan. Çık lan. Merhaba arkadaşlar, ben Eymen.
Kanka par için dert. Evet, ben de Asya.
Evet, ben de Asya. Bugün yine Valorant videosu çekiyorum. Phoenix.
Ben kaçar.
Efendim.
Kestirmeden.
Ölme.
Ölme.
Spike yerinde. Gözlerini
Çok ses lan.
Çok ses lan.
Dostum yolda.
Helal.
İyi izle. Baba.
Çok mu komik? Adi köpek.
Kesin şuradan geldi.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Yak yak onu, yak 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 yak. Yak, sıkıştır onu.
Ya! Dur. Şu an
O ses ne?
Yükle ve ateşle. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Ya Allah Allah. Bir benim. Afiyet bal şeker olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun paşam.
Hızlı hızlı.
Afiyet olsun.
Hızlı hızlı.
Hadi uçma vakti.
Despacito.
Sido, tabela katapana.
Cito. Basito. Cito. Atabalabasito.
Bomba! İndi. Çanta yolda. Ben kaçar.
Hah şöyle.
101 Sage. Öldü mü lan sen? Oha oha.
Ayakta kalan son
Ben bunu yankılı yapmazsam
Ya arkasında abi, görmüyor musun? <laughs> Denizciğim. Ne yapıyorsun evladım?
Taraf değiştirmeden önce son
Sanki 3 vurmuşum Reyna'ya. Ama benim arkadaşıma.
Oğlum biraz
Soruda.
Hadi hadi hadi.
şeyle konuşak la. Arkadaşlar bu arada her şeyi kendimiz yapıyoruz. Kapak fotoğrafı zaten belli oluyordur da o.
Kaçar.
Ben almadım.
Bizi de almadı dostum. Allah Allah. Hep kendini
<laughs> Çok korktum.
Anam.
Phoenix'i replesenize.
40. Kimi?
Phoenix'i. Helal.
Karşı mı?
Ultim hazır.
Bak duydun mu?
Karşıda Phoenix mi var? Geri zekalı.
Yok mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Konuşma artık. Sus.
Sus.
Son 30 saniye.
Haklı ya.
Motor Fatma.
Bir düşman kaldı.
Motor Fatma mı? <laughs> O ne kanka?
Gelecek. Geldi. 3 2 1.
Yerinde.
Tek tabanca.
Oha lan.
Bu adam hile. Bu adam hile. Bu adam net hile hocam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
%100 ha.
Taraf değiştiriliyor.
Hocam falan ne iş yani
Hızlı hızlı.
Özür dilerim, özür dilerim.
anlamadım ben. Abi bu silah olmaz ya.
Çok güzel olur oğlum, ben ne oğlum? Da oynayamayacağım ki.
Ben yapamam.
Hızlı hızlı.
Yine oynayamayacağım ben.
Ben pompalı oynayamıyorum abi.
Patlak verecekler.
Ananı bloklamayın ya.
Hadi hadi hadi.
Anam! <laughs> Hepsi önüme çıktı ya.
Başka?
Ya siz gelmişsiniz zaten, ben hala bekliyorum.
Bomba.
Ya.
Spike yerleştirildi. Yeter.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Ka Allah aşkına bu videoyu çok uzun yapmayak, sonra editlemesi çok şey.
Dolduruyorum.
Ya uzaması daha iyi.
Ka editinin ağırlığını ben çekiyorum.
Tamam bir tane daha çekeriz.
6 saat sürüyor. Ya.
Aynen aynen. Aynen.
Göremeyeceksiniz.
Koş la koş.
Bir düşman kaldı.
Bundan sonra yine Craft Price gelin bu arada. Şey bir tane de şey. Build Battle yaparız.
Tamam. Tamam.
Ben edeceğim.
Çöz.
Sakin ol.
Sen
Allah Allah. Lan oğlum bak yapma.
Sal yarısını. Sal yarısını.
Tamam. Sıkıntı yok.
C'ni de at.
Hop yukarı.
Basitsin.
Son sayı.
Kaybet. Ben kaçar.
Elim çarptı. Pardon. Reis. Oo, afiyet olsun.
Motor Fatma.
Hadi hadi hadi.
Tam bir motor Fatma.
Motor Fatma ya.
Ben kaçar.
<laughs> Fatma motor sürürken.
Hadi. Mola bitti. Hadi.
<laughs> Kanka motor Fatma ne ya? Kafayı yiyeceğim.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Ananı babanı öleceğim.
Hızlı hızlı. Dikkat.
Ne görecekler?
<laughs>
Ne görecekler?
Ananı babanı ya.
Bomba.
Lan nerede? Ya oğlum bir kill bile alamam. Bir kill almışım. Git de çık da çık çık. Ya çık da çık çık, korkan çocuğu olmaz.
Bir düşman kaldı.
Çocuğum olmasın zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, ölenin de çocuğu olmuyor.
Senin kafanı sikeyim.
Şimdi ses alamayacağım.
Şşş. Ha mermim gitti.
Masal <laughs> mal mısın?
Şş, dur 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 sus. İyi izle.
Son 30 saniye.
Atla atla, merminin üstünden atla.
Oha!
Hile bu. Bu hile.
Savunucular kazandı.
Nereden bildin ya?
Kes lan.
Daha yeni başlıyorduk.
<gasps> Ne diyor? Na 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 na.
Kes lan.
Pardon kanka ya.
Özür dilerim. Evet arkadaşlar, biz videonun sonunu yapmayı unuttuk. Özür dileriz. Görüşmek üzere.
Bye bye.